Çukur dördüncü sezon on dördüncü bölümüyle yine müthiş bir bölüm olarak ekranlara geldi. Bu bölüm bazı konular hakkında gelişmeler yaşandı ve duygusal bir bölüm oldu. Önümüzdeki bölüm ise asıl savaş başlayacak. Çağatay Erdenet'in Selim Koçovalı'yı öldürmesi ve bunun üzerine Yamaç Koçovalı'nın Çukur'a dönmesi ve Cengiz Erdenet'in fabrikalarını tek tek patlatmasından sonra Erdenetler ve Koçovalılar arasındaki savaş iyice kızıştı ve büyük savaş başlamış oldu. Gelelim önümüzdeki bölümlerde ne olacağına. Öncelikle Çağatay Erdenet diziye belli bir süreliğine veda etti. Yorulduğunu bildiren oyuncu belli bir müddet diziye ara verecek. Bunun en büyük işareti bölümde Olga ile telefonda konuşması, lakin Çağatay Erdenet'in hiç yüzünün gösterilmeyip sesinin duyulması oldu. Çağatay Erdenet konusunda belli bir müddet ara verildi. Lakin onun boşluğunu dolduracak birisi var. O isim de Kulkan Erdenet olacak. Genco Özak Kulkan Erdenet karakteriyle Çukur'a bomba bir şekilde geliyor arkadaşlar. Benim tahminime göre Kulkan Erdenet ya önümüzdeki bölüm gelecek ya da bir sonraki bölüm olan dördüncü sezon on altıncı bölümde gelecektir. Tam olarak gelmese de sahnesi kesinlikle olacaktır. Kulkan Erdenet karakteri dizide verilen mesajlara göre psikopat, acımasız, deli ruhlu, kabadayı bir karakter olacak. Yani kısaca Yamaç Koçovalı'yı bir hayli zorlayacak. Ögede Erdenet ise dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde ölecektir ve taht kavgalarında Kulkan ve Çağatay'a kalacaktır. Kulkan Erdenet zamanı geldiğinde Çağatay Erdenet'i de öldürecektir ve işlerin başına kendisi geçecektir. Ama bir ihtimal Çağatay'ı Akın ve Yamaç da öldürebilir. Ama benim tahminimce bunu Kulkan Erdenet yapacaktır. Öbür yandan Cumali amca konusunda bu bölüm büyük gelişmeler oldu. Paşa'nın Kahraman Koçovalı'ya amca Cumali ile ilgili spoilerler vermesi dizinin gidişatını bir hayli değiştirdi. Paşa kahramana İdris Cumali amcana dört kurşun sıktı dedi ve bunu Çukur için yaptığını dile getirdi. Ve buradan önümüze iki yol çıkıyor. Ya Cumali amca Çukur'a uyuşturucu sokmak istedi ve bu İdris Koçovalı tarafından hoş karşılanmadı. Ya da İdris ile amca Cumali'nin geçmişte bazı sorunları vardı. Bu sorunlardan dolayı araları kavgalıydı. Ve Cumali amca bu nedenle İdris Koçovalı'dan intikam almak istiyordu. Ama en mantıklı sonuç Cumali amcanın Çukur'a uyuşturucu sokması olacaktır. Çünkü dizide bize Cumali amca uyuşturucudan biri olarak tanıttılar. Çukur'da uyuşturucu üreten Akın Koçovalı'nın sonunun ne olduğunu hepimiz gördük. Amca Cumali'nin uyuşturucu içinde olması Koçovalılar tarafından hoş karşılanmayacak ve amca Cumali Koçovalı kesinlikle Çukur'a düşman olarak gelecektir. Diğer, diğer bir yandan ise Akın Koçovalı malum bu bölüm Cengiz Erdenet'e büyük bir darbe vurdu. Cengiz tabii ki bunu Akın'ın yanına bırakmayacaktır ve önümüzdeki bölümlerde Akın Koçovalı'ya bunun hesabını soracaktır. Bu Akın'ı dövmek ve benzeri olabilir. Hatta belki ölümle sonuçlanabilir. Lakin Akın Koçovalı'nın bu kadar erken veda edeceğini sanmıyorum. Hep birlikte göreceğiz.